Herkese iyi günler, selamünaleyküm. Ben Erdal Talha Başaran, Ağvalı Arıcılık. Burası Şileava, Dikbucaklı Köyü. Şimdi arkadaşlar hangi arıma bakıyorum? Ee, şimdi bu bu kovanda e, şey e, zamanında bir tane ana çıkmış. otuz otuzunda otuzunda e, ana varmıştı. E, zannediyorum birkaç gün önce çıkmış bu. E, birkaç gün bekletmişim, bir hafta kadar. Sonra e, anayı anaya baktım, çok küçüktü, birkaç gün beklettim. Çok küçüktü. E, yani e, işçi arıdan biraz büyük gibiydi. Hoşuma gitmedi anarın e, şekli şemali. O ana arıyı öldürdüm. Ondan bir şey çıkmaz. O yüzden o ana arıyı itlaf ettim. Sonra buna çıkmak üzere yakın e, memeler vermiştim. Buradan tekrar e, başka ana arı çıktı memelerden. Onlar da e, otuzunda vermişim memeyi, pardon. otuzunda anayı öldürmüşüm. O memelerden vermişim. otuzuna kadar demek ki eski önceki çaylağı, e, daha önceki periyottan çıkan çaylağı bekletmişim. E, otuzunda da öldürüp meme vermişim bunu arkadaşlar. Meme verdim ama bunların anaları e, şeyde çıktı. Şu anda bir hafta falan oluyor çıkalı. Geçen e, bugün ayın, bugün salı, salı mı çarşamba mı karıştırdım. E, geçen pazar ya da pazartesi çıktı. Yani yedi sekiz gün oldu. E, aslında birkaç gün daha beklemem gerekiyor. E, çiftleşip çiftleşmediğini, e, yumurta atıp atmadığına bakmak için birkaç gün daha müsaade etmek gerekiyor. Bir tanesini kontrol edeceğim. Ee, bakalım e, ne durumda. Kamerada kesilebilir güneş. Orası gölge şu anda koyduğum yer ama güneş aldığı zaman kamera kesiliyor. Videolar hep yarıda kalıyor. Bir bakalım, e, eğer ki bunda bunun gibi dört beş tane daha var. Eğer bunda çiftleşme yok ise e, çiftleşme yok ise geç iki gün önce, bir buçuk gün önce fondon vermiştim. Birazını yemişler. Yarım kiloydu. Ee, eğer çiftleşmişse mi diye bakacağım. Çiftleşmemişse hiç başkalarını, diğer dört beş tane daha var. Onları kurcalamayacağım. Bunu öyle bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle ortadan bir çerçeve çekeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı da ağır bir çerçeve. Evet, buraları çok güzel e, açmışlar ana arı yumurtlaması için. Çok bu alanı çok güzel alan açmışlar arkadaşlar. Ama yumurta yok. Hatta var mı? Yok. Çok güzel alan, alan açmışlar bu tarafa. Burayı da açmışlar. Evet, yumurta yok arkadaşlar. So, soldaki çerçevede değil de sanki sağdaki çerçevede bir ihtimal belki olma ihtimali olabilir. Ona, ona da bir bakacağım. Şu çerçeveye de bir bakayım. Yok, burası öbürünü açmışlar arkadaşlar. İlk, ilk aldığım çerçeveyi. Burada çok güzel polen var. Ha, bu tarafını açmışlar polenlerin arasını. Ana arı yumurtlasın diye. Ee, ana arıya bakmayacağım arkadaşlar. Şu anda yumurta atmamış. Fazla rahatsız etmeyeceğim. Birkaç gün daha bekleyeceğim. Bir dört beş gün daha. Sonra bir, bir daha kontrol ederim. üç dört gün daha sonra. Ama ana arı yumurta atsın diye gayet güzel yer açmışlar. Evet. Bunlar benim son tur bölmelerimdi. Hatta bundan önce böldüğüm bir kovan, onların anaları çiftleşti. Ama bunlar geride kaldı. Bunlar başka bir e, şey yapmıştı. E, şöyle söyleyeyim. Aslında bunların hepsi o bir çiftleşmiş olacaktı. Dedim ya bunun anasını öldürdüm diye, o analarla birlikteydi bunların hepsi. E, sadece bir kovanda e, anasının olmadığından şüphelenip günlük yumurta vermiştim daha önceden. Ee, sonra bunlarda da anaları gelmeyince dört beş tane kovanda o günlük yumurta verdiğim kovan, önceden tabi şey yaptım onu, e, farkına vardım. O günlük yumurtalı kovan meme dikmişti. O memeler kapattıktan sonra bunların e, anaları da olmayınca e, bunlara o memelerden verince bu sefer ikinci tura kaldılar bunlar.